Bir impostor şerif gelse. Tamam güzel güzel. Eyşanlığı ben beğendim abi. Bir saat boyunca Barış Eyşan. Bak nasıl ben bu modu sevdim abi. Bir saat boyunca Barış Can Eyşan modunda oynat bakalım. Beğeniler yazsın.
Aa yine imposter'ım, bittiniz oğlum.
Aha öyle mi?
Evet gel lan pive.
Gerçekten öyle mi?
Gel Allah aşkına gel bak. Pive, Zegabon piveyi keseceğim. Beni söylemeyeceksiniz tamam mı? Hepiniz biliyorsunuz şu an.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Tamam bana üç. Bana bak Barış abi. Barış abi pive gel lan pive.
Kanka bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir ayrıl ya bir git.
Beni sal lan.
Aa ben kendimi öldürdüm.
Ya adam böyle beyitlerler lan. Yat aşağı lan. Vay mal vay. <laughs> Vay mal vay.
Ananı avradın.
Adamı adamı imposter olduğuma inandırıp nasıl kestim ama?
Kardeşim, kardeşim, Bir şey söyleyebilir miyim?
Kendi kendini kesti abi. ben
Ben raporladım. Can susar mısın artık?
<laughs> Tamam abi.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan?
Abi bak ben olayı anlatayım sana. Dedim ki pive.
Abi Can imposter piveyi vurdu.
Ha pive benimle dalga geçti tamam, ben dedim ki gel lan yine imposterım keseceğim seni dedim. Bu salak da inandı, beni vurdu, şerifmiş öldü.
<laughs> Pive cidden bir Pive cidden bunu yaptın mı? Abi as aman as skip beni asın ya.
kendi kendini vurdu abi,
Yo beni asmayın, şakasına da olsa asıyorsunuz. Skip skip skip.
Tamam Can'ın crew olduğuna emin olduk şu an o zaman.
Yani adam kendini öldürdü.
Pive niye böyle bir mallık yaptı?
Tamam bu.
Ya Zega ben bu milleti anlamıyorum. Yani şerif giriyor. Adamlara ip giriyor. Kepazece oynuyorlar ya.
Ya Pive, pive katkısız malsın kanka.
böyle bir şey yok ya.
K F C impostor, K F C impostor.
Abi,
Ne oldu?
Zekanz gel gel. Gel Zekanz Kaan gel.
Bir şey konuşacağım.
Gel.
Gel. Barış abi.
Gel.
İki dakika özel bir şey
Barış abi zaten.
Ben de geleyim. Benden özel neyin olabilir ki?
Can sen krem Ya gel seninle bir şey konuşacağım ben.
Kaan.
Sen, sen
Aslan parçası. Seni bir saat boyunca maymun diye oynatayım mı? Yok. Impostersan, impostersan, hayır abicim, impostersan beni kesme. Videomun dakikası uzasın. Bak bilgisayarı değiştirdim ben sırf aranıza katılabilmek için ya. Allah rızası için ya. Allah anana babana uzun ömürler versin ya. Lütfen beni kesme ya. Ya.
Gel gel bir şey konuşacağım Barış abi.
Ömer sen bir şey konuşacağım deyip beni sen olmaz bu iş.
Oğlum sen crewmate'sin.
Tamam ben crewmate'im de ben sana nasıl güveneceğim kardeşim?
Tamam
ben sen bak şu nick'i görünce ben hani içgüdüsel olarak kaçıyorum kan. Sen hep imposter oluyorsun. Sana güvenir miyim lan ben? Lan git lan.
Lan git.
Abi mami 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 imposter mami. Mami imposter.
Mami imposter sen yanımıza niye getiriyorsun mal?
Beni beni abi işte kalabalığız ya, beni tuzağa çekmeye çalışıyor.
Ya
Abi.
Gel sen crewmate'sin.
Barış abi.
Ha.
Alakası yok.
Bak şimdi. Can demin senin gözünün önünde beni öldürdü ya. Ben intikam almak istiyorum.
Hayırdır amın.
Aha.
Oğlum sen
böyle kepazelik olmaz ya.
Salak Ömer.
Oğlum var ya siz gerçekten salaksınız. Allah'ım bana imposter niye gelmiyor? Niye niye? Niye bunlara gidiyor ya? Kuzen fight'ı gidiyor iki oyundur ya. İki oyundur kuzen fight'ı var.
Abi, pişman değilim. Bak gram pişman değilim. Bir, bir daha olsa bir daha yaparım.
Bir daha olsa bir daha yaparım. Zekanzı asalım.
Abi neyi ya?
Yok oğlum Zekanz vurdu gitti ya kuzenime.
Ne? Zekanz vurdu gitti kuzenine?
Lan neyi söyleyelim Zeka? Aile içi şiddet var.
evet, Evet.
Böyle bir şey yok oğlum, herkes birbirini vuruyor.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi sen diyorsun ya impostorlar mal diye. Crewmate'ler daha mal. Daha
Gerçekten crewmate'ler de malmış bu arada. Ömer gel lan gel. Ömer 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 gel. Gel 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 abicim gel. Gel. Bak, Zekan sen de gel.
Oğlum sen niye saldırıyorsun?
Bak Zekan'da bak bu bu salak bu salağa da kefilim. Git hepsini tamam mı? Ya ahmak oğlum ne yapıyorsun ya?
Tamam abi.
Git herkesi kes, görev yapanı vursun. Bunlar oyunu hak etmiyor. Git.
Tamam abi. Oğlum, Pive'nin sesini niye duyuyorum ben?
Zekanz gel. Git Pive'yi vur oğlum.
Artık ya.
Ne yapalım? Gel Zekan'ı biz de gezelim. Gel.
Gel abi.
Gel gezelim. Görev yapmayalım. Gerek yok. Bu bunlar hak etmiyor oyunu. Bu makinenin nasıl kullanıldığını hep merak ediyordum ha.
sana...
Bana sakın imposterım deme.
Ben
Allah beni yaksın Bak.
ya.
Yapma Zekans. Zekans.
Gel bakalım buraya gel.
Evet, evet,
Yapma be.
<laughs> Çıkma kapıdan.
Misin?
Çıkma kapıdan sakın.
Bir göreyim ama görmek istiyorum. Like artıyor.
Tak vurdum. Vurdum.
Oğlum ben Pive'nin sesini duyuyorum ama adam ölü.
Ben de duyuyorum.
Ömer sen daha kimseyi bıçaklamadın mı?
Yok abi ben Pive hayaletiyle konuşuyorum. Pive'nin hayaletiyle.
Sen mal Ömer mal mısın sen? Bir git ya.
Ben burada Barış'ı keseceğim git. Gel buraya gel. Ne yapıyorsun?
Bir vent at, like artıyor. Vent at, vent.
Bana artist yapmayın abi.
Kes şunu. Ömer kes şunu, kes şunu.
Oğlum ya o impostersa?
Ömer, Ömer git buradan lan.
Adam olan burada vent atar.
Ya
Adam olan, adam olan burada vent atar. Adam olmayan vent atar.
Mami...
Ananı
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Oğlum! Var ya kralsınız koyup hepsini kesin. Hepsini kesin. Hepsini. Hiç umurumda değil.
Barış abi.
Ne oldu abi?
Abi.
Zekans konuşursa sıçarım ağzına. <laughs> Yok yok yok.
Öyle bir şey yok ya.
Öyle bir şey konuşmuyor.
E asalım hadi şu Kaan'ı ya.
Olur.
Ama veya dur çok ağlar. Oğlum Ömer'i görmüşler ama iki kişi. Yok mu basıp
Ama, ama yine Kaan'ı asalım. Sen bas da ben tepki yiyeceğim şimdi ya. Gel gel.
Oğlum ben bana da çok söver ya.
Hayır hayır Emir Emir bassın, Emir bassın.
Emir sen kaçarlandın zaten böyle şeylerde, bassana.
Hayır, Emir Emir sana laf etmezler. Emergency bas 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 bas.
Abi üç dakikadır biz emergency'nin bu kim bassa da Kaan'ı assak diye aramızda tartışıyoruz.
Aynen.
Biz de Kaan'ı astırmıyoruz. Biz de Kaan'ı astırmıyoruz. Hadi bakalım.
Kaan'ı yedirmeyiz lan size.
Abi, Peki?
Harbiden öyle oğlum. Şafağı asalım. Kaan'ı yedirmiyoruz lan bu sefer.
Kimdi Kaan'ı astırmak isteyen?
Abi Şafak.
Şafak'a verdim.
Buyu değiştirip Şafak'a asmamız.
Bir dakika neden öyle oldu bu arada?
ver, Ver,
ver, Şafak'a.
Bakalım neden böyle oldu?
Nasıl bir şey oldu?
Nasıl bir şey?
Bir dakika beni niye
Var ya Emir bile Şafak'a verdi, yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Böyle bir şey yok.
Yat aşağı maymun.
Habeş maymunu seni, yürü.
Şafak beni duyuyorsan... E...
Zekans.
Biz bu biz bu boktan dünyaya fazlayız. Gel gel. Çöpten at beni aşağıya.
Barış abi öldürsene.
Nasıl, nasıl
Barış abi öldürsene mi? Allah aşkına Ömer, Ömer şov yapsana lan şuna. Bak bak. Kim olabilir? Kafasına bak, kafasına bıçak var.
Yapma yapma.
Yap bir şov.
Şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım.
abi, Abi uzaklaş benden, sana gelmesin.
şaka yaptım, şaka yaptım.
Vur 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 lan.
İmdat. Ya.
Habeş maymunu seni. Eyşan oynat bakalım.
Ya yeter artık bu emergency.
Kardeşim Zekans ee, artık oyun oynamaz vakti geldi Zegabon. Ömer'le Mami imposter asalım.
evet. Ömer'le Mami imposter.
Zegabon inandı mı buna?
Zega.
Zegabon inandı mı?
Zegabon inandı mı?
Bir dakika.
Oğlum Zekans da Barış abi.
Şafağı
Kime verdi Zekans? Kime verdin? Dur dur. Kime verdi Zekans? Zekans kime verdin?
Ömer'e verdim abi.
Tamam Ömer. Zegabon Ömer.
Zegabon inanma.
Bizi dinle.
Zegabon
Bir saat boyunca bak olayı anlatacağım.
inanma. Zekans
Kimseye oy verme, olayı anlatayım mı sana Zega? Kim anlatsın? Kimden duymak istiyorsan anlatsın.
konuş, Tamam, konuş bakalım.
Bak İlk başta Ömer canı vurdu.
konuş bakalım.
Dedi ki bu böyle değil böyle yapılır dedi. Canı kesti. Ömer de Can da bu arada Mami, Mami'den şüpheleniyordu. Mami'yi çekti. Ömer dedi ki hayır o değil, ben pat bıçakladı. Biz sonra navigasyona geçtik Zekanz'a. Kimseyle alakamız yok. Ömer'e saygı duyduk. Impostor çünkü. Sonra biz navigasyonda Mami ben Zekanz'ık. Adam olanlar dedim vent atsın. Kimse atmadı. Adam olmayanlar vent atsın dedim, Mami attı. Biz de kaçtık. Sonra emergency call basıldı zaten.
Doğruluyorum.
Ama önce Ömer'e ver. Eyşanlık yapıyorum. Hepsi adam olacak.
Zega, Zega
Imposter'ı böyle
Zega.
Tamam, Ömer kendi, Ömer kendi
salakça oynamayacaksınız.
Bir dakika, ben Şey geliyor mu lan?
perspektifini anlat.
Kanka bir, bir önceki oyun ki e, eksto Can benim kuzeni Barış Barış abinin gözünün önünde beni kesti ya. Bu turda Barış abi dedi ki sen Ömer'i benim gözümün önünde kestin. Ben de şey e, Can'ı keseceğim dedi. Ömer, söyleme Ömer dedi. Ben de tamam dedim.
Aynen, aynen.
Aptal demeyecek canlı olan can sen değildin.
De, Sürekli Barış abiyle hayır.
Senaryo yanlış.
Bir de sürekli Barış abiyle Zekanz dolanıyor zaten.
Senaryo yanlış. Can kesti.
Zekanz'ın impostor olduğunu görmedim ben ama Barış abi dolandığı için.
Seni Can... Hikayeyi yanlış anladın.
Hayır ben bu turdan bahsediyorum. İlk tur Can beni kesti. İkinci turda sen onu kestin. Bana söyleme dedim. Ben de tamam dedim. O ilk tur beni kestiği için benim susacağımı biliyordun abi sen.
Ne aptal? Lazımdı. Ben
Sen benim susacağımı biliyordun abi.
Sussun. Ya s- git sussan ne olur susmasan ne olur lan, ikisi bin T L.
İntikam aldım. Benim yerime intikam aldım işte.
Kerem sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Ömer zannetti ki biz e, K F C ile onu tutuyor, tutuyoruz.
evet.
İşte Mami ile beraber işbirliği yaptık. Biz dedik ki e, Emir'i kes.
Biz böyle şerefsiz
Emir'i kes dedik, Emir'i kesti. Şafak'ı as dedik, Şafak'ı astı.
Oğlum bak, adamlar satıcı zaten. bak.
Şimdi de satmaya başladık bunları. Kazanacağız çünkü.
Satmam, bu dakikadan sonra satmam. Tam vakti. Şu an kazanmanın tam vakti.
Oğlum, Zekanz'a asacak.
Yes be Zegabon. Sen var ya taşşakların var ya. Yüzüme çarpıyor şu an. Adamsın ya.
Zegabon kaybettik.
Ananı
Zegabon senin yapacağın işin var ya ben. Yok ya.
Mami.
Mami ne oldu?
Ne oldu Mami?
Ne oldu Mami?
Gel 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 bir şey göstereceğim. Gel sen
Ben
gel gel
gel sen.
sen benim göster.
Gel gel gösteriyorum.
Sen benim önümde vent mi atıyorsun bakayım?
Gel.
Ee? Ee? Ee?
Ee?
Ben ölmek istemiyorum.
Ee?
Kaan önden git.
Bak.
Kapılar kapalı atıp reaktör verip.
Ee?
Salak.
Aa.
Aa.
Ben bak ventten önümüze çıkacak bak.
Yo yo.
Çıkacak, evet.
Bak,
Güzel güzel hareket yaptı. İki üst yapın, iki üst yapın, iki üst yapın.
Barış abi ben üst.
Üst yap Zega Zega üste git, Zega üste git.
Tamam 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 tamam.
sıfır iki beş yedi sekiz. Tamam. Kazandık. Yat aşağı.
Barış abi ben üstteyim.
<laughs> Sen üsttesin şu an.
Reportla reportla reportla. Lan mal reportlasana.
Zegabon, Mal mısın? Mal Zegabon görmedim.
Zegabon. Zegabon ne yapıyorsun? Zegabon ne yaptı?
Ne oluyor?
Barış abi sitesi.
Oğlum Zegabon cesedi görmedi Zegabon.
Ayda.
Evet. Barış abi konuş.
Böyle bir şey yok Zegabon, yazıklar olsun ya.
Kimi buldun? Kimin bedenini buldun?
<laughs> Zegabon mal mısın, mal taklidi mi yapıyorsun?
Mal taklidi yapıyorum abi.
<laughs> Özür dilerim o zaman. Zekası buldu bir yerde. Mami de başında duruyordu.
Peki bir şey diyeceğim. Adam olan kendine versin.
ben, Ben sana verdim gene de.
Tamam ben verdim kendime.
Adam da değilim. Asıl git. Git şuradan. Gözüm görmesin sizi. Rezil imposterlar. Gayet güzel. Bu arada Oğlum bu ses modu çok eğlenceliymiş lan.
Kolay.
Evet abi. Bu arada Barış abi
Kerem,
Zegabon, Zekaz'ın cesedini görmedin mi?
sen tam bir eşansın ya.
Umursamadım.
Büyük şansı.
Gördüm, gördüm, umursamadım.
Böyle online oyunlarda karakter seçiyorsun ya abi.
Bir şey diyeceğim. Emir, şey soracağım.
Ha, sen öyle bir oyuna girdiğin zaman karakter çıkmıyor.
Efendim?
Sen de Şerif
<laughs> Komik piç. Eksi bin T L.
Bak.
Aa abi oyuna biri girdi.
Karakter oluşturamıyor Barış abi. Niye?
Lobiyi, lobiyi bozalım abi, lobiyi bozalım.
Çünkü
Kim girdi ki?
Kim gösterdi kodu?
Abi Biri galiba
Ömer.
Efendim?
Gelsene şuraya.
Trevlik'ten gösterdi abi.
Bilecek benim chatte yazıyorlardı. Emir gösterdi diye yazıyordu.
Yok.
Emir abi kodu verdi yazmış bir de. Bir de Emir abi kodu verdi yazmış.
Kanka,
Abi abi imposter gelse de bir Ömer'i keseyim.
Ben Emir crewmate Trevlik'ten
Kafamda kentsel dönüşümler.
İçimde bir yerde bir gülüşünden.
Arkadaşlar ses modu ve imposter. Yani bunun bunun anlamı ses modu elli, imposter elli bin, ben elli bin. yüz elli bin beyin arkadaşlar. Toplayın kırk yapar.
Senin kafanı s**.
Her neyse imposterım. Ses modundayız. Bir dakika ne oluyor burada? Bir dakika artık açalım. Dur herkes şey oldu. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Kafamda. Ya seviyorum bu çocuk yeni geldi ekibe. Direkt bıçağı attım.
Şafak ağla Şafak Şafak
Lan! Şafak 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 Şafak.
Efendim efendim efendim.
Ömer Ömer imposter mı?
Şafak, ağla, Şafak. Şafak, ağla,
Abi Ömer imposter kafa açıyor.
Ö- o zaman bir Ömer impost- Tamam.
Ağla Şafak ağla ağla, Şafak ağla.
Bak bir şey göstereceğim. Ama Yani benim üzerime yıkmayın suçu.
Barış abi bunu öldür, yemin ederim ki.
Gel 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 gel. Hayır aptal, ölü var zaten.
Al, al.
Mal mısın?
Nerede?
Ha, ölü mü var?
Burada.
Ben bir ineğim. Ben bir ineğim.
Bu ne? Mami, Mami ne yapıyorsun lan?
Ne?
Mami ne yapıyorsun lan?
Oğlum ödüm koptu lan. Weapons'ta ceset vardı Weapons'ta.
Bir dakika bir dakika.
Ölmüş zaten.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Barış abi.
Ne oluyor?
Barış abi.
Efendim canım.
Her yerden sesin geliyordu herkese.
Aynen.
Programı bir aç
söylemek için sana.
Aynen, Crewlink'i kapat aç.
Ben seni ararken Ömer'in cesedini buldum.
Mustafa, Mustafa, sen de yap, Sen de yap, senin de geliyor.
Nasıl ya?
Benim de mi geliyor?
Kapı aç yapınca geri gidebiliyor muyum şu an?
Kapat aç yapmanız lazım.
İnşallah geri bağlanabilirim. Nasıl ya? Alo?
Bu arada şş, alo evet evet abi.
Geliyor geliyor sesin başı.
Kardeşim. Yani
Nerede, nerede buldun Şafak?
Geliyor mu sesim?
Abi Emir geliyor, geliyor sesin.
Geliyor mu?
Emir gerçekten
Benim geliyor mu?
Geliyor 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 geliyor.
Efendim abi.
Ha, Geliyorsa tamam.
Gel. Ben bir şey söylemiyorum. Şafak anlasın.
Abi sen söyle, ben destekleyeceğim seni.
Kanka niye anlatayım anasını satayım? Her yerde ceset var.
Abi,
Ben anlamıyorum. Benim moda niye soktunuz ya? İmpostora gerçekten yüz karası ya.
Bir dakika. Oğlum oyunda ping falan mı var anlamadım. Mami gözümüzün önünde kill aldı ama sanki haberi yokmuş tribine giriyor şu anda.
Ne alaka, biz canla falan geliyorduk. Bu yarışı bulmak için her yerden sesi geliyor.
Oğlum
aranızda aranızda şerif olduğunu iddia eden var mı?
Değildi.
Ben.
Ben.
Tamam. Oha.
Pive ile Zega mı?
Tamam, Pive ve Zegabon şerif olmak için bizlere ne vaat ediyorsunuz? Bir onları ilk önce Zegabon konuş.
Şimdi ey e, crewmate'ler, dinleyin beni. Ben ben Kansas'tan geldim.
Sen...
Bizim orada e, en iyi şeriflerden biri bendim. Buraya da adalet getireceğim. Oyunuzu bana verin.
Ya sen ne anlatıyorsun?
Tamam, Pive sen, Pive sen.
Abi ben biraz önceki e, yaptığım hareketten dolayı biliyorsunuz ki şerifim ama salağım. <laughs> O yüzden bence çok inandırıcı olduğu için şerif benim.
<laughs>
Tamam, ben de şöyle bir şey söylüyorum. Skipleyip geçelim. Mami ile Pive fight atsın.
Tamam.
Tamam.
Gel lan buraya.
Tamam.
gel lan Buraya.
Tamam lan, gel.
Bu arada ben hiçbir şey anlamadım.
Pive
İzleyeceğiz. Düello var şu an. Şu an düello var. Düello var.
Tamam, Pive şerif, Mami de imposter mı?
Ama bir şey
Hayır, Mami ile Pive birbiriyle fight atacak şu an. Düello.
Ha, Barış'a şey e, tamam. Ama Şeyin,
bir şey söyleyeceğim.
biz biz
daha yüksek.
evet,
impostor tamam Biz impostor
aynen, aynen, aynen.
Bekleriz, bekleriz.
olduğuna biz impostor olduğuna adımız gibi eminiz Şafak'la.
Kimin?
Abi oyun bug'a mı girdi anlamadım, adam farkında bile değilmiş gibi hala devam ediyor, ben çok beğendim onu.
Mami'nin. Şafak'a vereni beğendim bu arada.
Ben, ben, Kaan,
ben verdim.
Bu arada Şafak'la Barış abinin impostor olma ihtimali de var.
Oğlum ne Kaan
Kaan asmamız zor ya.
Mami yardım.
Şafak'la Mami'nin bir dakika Can ne dedin? Ben de Şafak imposter mı?
Ya belki dedim.
Mami tamam, Mami ile versus at. Bir dakika buraya burada toplanın. Ben tamam. Düelloyu Zegabon kursu çünkü o seçilemedi ya Şerif. Kur Zegabon, izliyoruz buradan.
Şimdi Mami gel şuraya, şurada dur.
Burada mı?
Tamam.
Ben de
Siz yukarı gelin, yukarı gelin. Siz yukarı gelin.
Tamam.
Yukarı gelin. Tamam şimdi.
Haydi pive, haydi pive, haydi.
Mami, Mami Pive beni de duyuyor. İkiniz, ikiniz de beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum.
Duyuyorsun.
Tamam, ben üç dediğimde koşup e, ilk kim basarsa.
Dur lan, kill cooldown'u gelsin.
Tamam bekle, gelsin.
tamam
Tamam.
Hadi.
Geldi.
Hatta biraz daha açalım. Biraz, sen Pive biraz daha sola git.
Em Emir bu arada kaza kurşununa gidecek gibi duruyor ama
Geldi mi? Cooldown'lar geldi, mi?
geldi Geldi.
Yine kendisi ölecek. Ben de
ben bunu, Bunu yakından takip etmek istiyorum.
Geldi mi? Tamam.
Geldi hadi.
Bir, iki, üç.
iki,
Hadi.
Aa, ışığı kesti. Lan vurma!
Mami
Mami.
Mami vurdu, Mami vurdu.
Eğlenceler.
Ne alaka?
Biz size, biz size, biz size dedik ama siz bize inanmadınız Cancı. Biz de böyle bir çözüm bulduk ama şerifinden oldun. Artık geri şerif bu arada Zegabon, hayırlı uğurlu olsun.
E eyvallah.
Mami'yi asın abi.
Abi Mami'nin zaten impostor olduğunu biliyoruz. Yok mu K'da asmak?
Mami peki ışığı, ışığı, Mami peki ışığı ver, ışığı vermemdeki şey ne?
Ben Zekan'a veriyorum. Işığı, ışığı ben
Niye yüreksizsin?
Oğlum ne istiyorsunuz lan?
Lan niye Kaan'a veriyorsunuz?
Yat lan Zekan.
Oğlum mal mısınız siz?
Mami.
Abi bak bu arada asılmadı adam.
Mami Zekans'ı öldürür müsün?
Ya
Zegabon şerif
Zekans gelsene.
Basın basın ortaya basın, salak mısınız?
Ben ben elektriği açmaya gidiyorum.
Ne oldu?
Can.
Şafak sıçarım senin ağzına.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Kaan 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 gel. Kaan gel. Gel.
Barış abi ne istiyorlar bunlar benden ya?
Bunlar yemin ediyorum mal bile değil ha.
Barış abi.
Kafalarına yumurta kıracağım ha.
Emir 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 oyu vermeyelim bu arada.
Emir
Kaan'a. Salak salak hareket yapmayalım. Emir Emir.
Tamam abi.
Şurada vent atsana Emir gel. Emir bu arada vermeyelim Kaan'a. Bu çocuk hep asılıyor ölüyor bir şey oluyor ya.
Abi, Yüz diyorum atmıyor abi.
Atsana. Bak gel.
<laughs> Gel gel gel.
Emir ne yapıyorsun lan?
Oy verip asacaktık zaten. Gel gel boş ver. Emir de bizden olsun. Yürü koyayım.
İyi abi.
Mami bak.
Oğlum açsanıza şu ışığı.
Hakimi vurmak yasak. İstersen canı vurabilirsin. Canı vurmayı.
Can gel bir can.
Beni niye vuruyorsun oğlum? Beni ben benle uğraşma kardeşim. Ben editörüm. Basmayacağım, basmayacağım. Dur tamam tamam basmayacağım.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Yat lan Mami. Şerefsiz.
Aa, şerif miydin sen?
Şerifim tabi. Yat lan aşağı. İ sene. Ya adam böyle.
Tamam.
Diğeri kim? Di diğer diğer şey kim? Diğer impostor kim?
Bilmiyorum ki.
Basıyorum o zaman.
Bir dakika.
Hadi hadi.
Kardeşim ben ben yargı modumu açtım.
Var.
Ben kendi şerifliğimi.
Bir dakika.
Bir dakika.
Can'a veriyorum. Can
Bir şey söyleyeceğim. Pive bana lütfen demeyin şerif değildi.
Hayır hayır gerçek şerif konuşuyor.
Barış abi şimdi kimin öldüğüne bakarsak Mami ölmüş. Yani Mami'nin impostor olup kendi kendine ölme ihtimali.
Oğlum, tamam cancığım, saygılar abicim de Pive gerçekten bak ciddi anlamda değilse maymun olarak koyar mısın ya? Bu nasıl oluyor oğlum?
Yok, yok, Bir dakika. Can bir müsaade et açıklayayım Barış abi. Barış abi Mami Pive'yi vurdu. Demek ki imposter. Mami'yi de başka biri vurdu. O kişi de kendini konuşsun şimdi.
Ya şimdi ben gittim elektriğe, Zegabon Mami ikisi açtılar. Zegabon'u kesecekti. Zegabon dedi ki ben hakemim, beni kesemezsin kardeşim dedi Mami'ye. Zegabon da dedi ki istersen bak can burada taze taze canı kes dedi. Ben de dedim ki Mami bak. Hani ben kesme dedim, ben editörüm dedim. Hala kovalıyordu. Cooldown'um geldi, ağzına vurdum abi.
Abi ne oluyor? Benim- Benim kafam- Sen- Eksto Can, sen şerif misin?
Abicim anlamadığım bir şey var. Bak halen daha bizim bizim sorduğumuz soruya cevap
Ben şerifim kardeşim.
Can Şerif, Can Şerif, Can Şerif,
vermiyorsunuz. Bizim sorduğumuz soruya cevap vermiyorsunuz arkadaşlar.
Ne sordun?
Pive neden şerif olduğunu iddia etti o zaman?
Abi Pive Pive <laughs> Pive mal
Mal çünkü.
Abi, aa.
çünkü.
Silahsız mı çıktı düello eğer gerçekten? Bu kadar mal mı ya?
Silahsız çıktı.
Ee, o zaman diğer imposter kim?
Aa, bir kafam yanıyor Anne. Abi.
Diğer imposter kim?
Diğer imposter Zegabon değil.
Ben değilim.
Zegabon olsa anında
Biz Pive olduğunu biliyorduk zaten.
Üç, üçünüzden biri.
Ben-
Üçünüzden biri mi?
Ben değilim.
Evet.
Oğlum Pive'yi zaten biz aman Mami'nin biz impostor olduğunu söyledik. Mal mısınız?
Tamam o zaman ya Şafak ya Emir karar verin abi.
Şafak'la ben söyledim zaten.
O zaman Emir'i asıyoruz.
Ama abi Mami, Mami ifşa olunca bir diğer imposter satmış
Abi.
Abi.
olabilir.
Bu arada Zekanz öldü. Şafak.
Zekanz'ı kim kesti?
Abi ben yanınızdaydım ya zaten.
Tamam Emir.
Tamam hayır hayır yanımızdayız zaten. Nerede bu, nerede oldu bu?
Abi ne
Abi gene bir düello, gene bir düello vakti. Bas skipe.
Tamam, Can'la Emir. Can'la Emir bu sefer. Hadi.
Hayır abi ben Emir'in impostor olduğunu biliyorum. Niye kendimi öldüreyim?
Oğlum sen mal mısın? O o Şafak'la biz zaten Mami'yi verdik. Can ne yapıyorsun ya? Bak bak pis pis gülüyor.
Tamam abi ben diyorum ki ama çok
Götü yemedi, götü yemedi. Canı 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 götü yemedi.
Hayır tamam abi şimdi düel düelloya çıkalım tamam Emir'le.
Götü yemedi tamam canı.
Bak.
Arkadaşlar hakem olarak.
Düel hakem hakem.
Abi ben şerif olarak halkıma bir seslenmek istiyorum.
Tamam seslen. Emir.
Bakın arkadaşlar şöyle bir olay da var. Şimdi aranızda Zegabon kesinlikle değil. Yaver, yaverim olsun. Zegabon benim yanıma gelsin.
Neden Can değil?
Siz çünkü abi oyun başı oyun başladı biz dümdüz
Mami'yi kim buldu önünüze koydu?
Mami'yi ben vurdum. Burada vurdum tam.
Ne?
Ama
Mami'yi kim buldu önünüze koydu?
E, Şafak'la sen.
E
E ama abi şimdi atıyorum sen
Oğlum biz çocuğu muyuz? Bizi niye dışlıyorsun ben anlamadım ya.
Hayır abi dışlamıyorum. Ben şimdi açıklama yapacağım. Mesela
Bırak ya götünü at- atıyorsan bıçağı at Emir'e.
Ama bak-
Hadi hadi.
Emir-
V S zamanı.
Bak şimdi sen köylüsün abi tamam mı?
Emir,
Şafak impostor.
Bana- ben-
Mami de impostor.
Tamam mı?
Köylü derken böyle bana bir...
Exo,
Hayır abi ne ne ben ben de köylüyüm abi. Ben de köylüyüm.
Ha, tamam.
Doğma büyüme.
Tamam, hadi, hadi gel.
<laughs> Salak bir de diyor ki doğma büyüme.
Lan hadi.
Varsa şekil V S beklerim. Hadi
Hadi hadi hadi.
Gel lan Emir. Emir vur lan beni bak. Şerifim seni vurma.
Hayır.
Emir daya sırtını şuraya.
Öyle düello olmaz.
Adam akıllı.
Tamam. Can burada bekle, tamam. İkinizin de kill kulağını geldi diye düşünüyorum. Duyuyorsunuz değil mi beni şu an?
Evet.
İki tarafta duyuyor, değil mi?
Duyuyorum.
Tamam, üç.
Ben Emir'i duymuyorum ama.
Tamam ben üç dediğimde Tamam.
Imposterlar lütfen ışığı kapatmayın.
Ben üç dediğimde aradan çekileceğim.
Şimdi o kadar eğleneceğim ki hani öyle böyle değil değil mi Barış abi?
Tamam. Tam tam üçte. Hazır mısın?
Çok eğlenceli.
<laughs> Çok
bir iki üç.
Gel tak. Aa,
Adam olacaksın lan! Adam olacaksın lan! Sen kimsin lan benim olduğum yerde Emir'i keseceksin? Ha? Yat aşağı! Emir nasıl korudum seni?
Aa, Barış abi kahramanımsın.
Barış abi şey gibi, Venom gibi. Kötü ama iyi.
Ben haksızlığa gelemem. Pive salağı biz bilmiyorduk bunu silahın olmadığını. Ben silahı var zannediyordum malın. Ama Emir'in gerçekte silahı yok. Emir'in ölmesine dayanamam.
Ba- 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 şimdi adamlık yapıp kendine oy verir misin Barış abi?
Kendime verdiğime yemin ediyorum.
Bir saniye, ben benim çok kafam karıştı.
Okay,
Gerçek şerif kimdi?
Şerif Can. <laughs> Ya Şafak. Oğlum sen zeki olanımızdın eskiden, ne oldu sana?
Abi, Abi bak kafamdaki senaryoyu anlatayım mı?
Anlat.
Barış abinin kill aldığını gördüm, tamam mı? Şeyi, Ömer'i öldürdüğünü gördüm. <laughs> Özellikle sakladım. Pive imposter'dı. İşte Pive crewmate şey şerifti. Mami imposter değildi. Karşılıklı Pive kendini öldürdü. Sonra Mami crewmate'ti. Exocan Mami'yi öldürdüğünü şerif olarak ilan etti.
Barış abi Şafak'a olanları.
Şafak bütün olaylarda yan yanaydık. Nasıl senin beynin durdu ya? Bak oğlum Mami geldi. Orada ben kill aldım zaten. Ömer'i ben kestim. Orada gel bak burada kill var dedim. Yoktu.
Evet,
oldurttum. Sonra Mami geldi. Mami'yi biz gördük. Mami'nin impostor olduğunu biliyorduk zaten. Döndük Mami'yi sattık. Mami de Pive düe bir dakika dur dur.
Abi
Mami Mami zaten imposter'dı. Mami ile Pive Pive dedi ki ben şerifim dedi, çıktı ortaya mal. Biz de silahı var zannediyoruz. Bunları V S'ye bıraktık. Ben de elektriği kestim o dakika. Mami vurdu. Kesmesem de vuruyormuş. Sonra Can da gitti Mami'ye yargı modu açtı. Mami canı kesecekken. Asıl şerif Mami şeymiş, Can'mış. Bunların hepsi kardeş yani anlayacağın. Ben de demeyecek Emir'le Can'ı koydum.
Aa, ben...
Emir'i imposter dedim ya ama biliyordu imposter olmadığını. Çünkü benim imposter. Emir'in de elinde silah yoktu. Dayanamadım ya, atıldım.
Vay be, koca yürekli imposter.
Ben, ben attım bu
kendime de kendime de verdim bu arada. Kendime de verdim bu arada oyu. Teşekkürler.
Barış abi güzel.
Emir!
Barış abi!
Kafam.
Abi gitme. Aa.
Bir dakika başla.
Barış abi. Nerede lan Barış abi nerede?
Efendim Can. Efendim Can. Efendim Can.
Bir gelsene.
Discord'a gel.
Geldim.
Aleykümselam canım.
Abi zaten Emir'in impostor olmadığını biliyordum. Ben bilerek vurmadım zaten orada.
Ben vuracağını düşündüm.
Ya vursam kendimi öldürecektim. Sen kimi koruduğunu iddia ettin ki şimdi?
Emir'i.
Ben zaten Emir'i vursam ben öleceğim.
E tamam belki vururdun.
Emir zaten ölmeyecek ki, nasıl Bak ben orada ne yapacaktım abi biliyor musun?
Kardeşim hayat belki ilerlemiyor.
Dönüp şafağa vuracaktım.
Geliyorum, geliyorum.
Şafak impostor sanıyordum.
Olan- Olanla olanla olmuşun önüne geçilmez.
Sen
Bir daha silahsız adama silahını kaldırmayacaksın Can.
Bu- Kaldırmadım abi zaten.
Kodu gördüm ya.
Şafağa vuracaktım diyorum ya.
Tamam.
Ya benim de silahım yoktu bu arada.
Oğlum bizim zaten amacımız kazanmak değildi ki.
Ama burada Barış abi oyunu kazanabilirdi.
Oğlum mantıksız bu mod oyunu kazanmak için değil bu arada bu mod.
Abi.
Bu mod tamamıyla eyşanlık yapmak için. Herkes bir şey sallıyor.
Ama Bu arada, bak, bu
Biraz beklesenize geliyorum ben beş dakika.
Ya şunu atsanıza.
arada Şerif ya da impostor olayım, en eyşan skill'lerimi kullanacağım, haberiniz olsun.
Hayır hayır bana yapma bana yapma.
Gördüm diye biri geldi.
Sa- sa- a, tamam abi.
Başlamayın az bekleyin, başlamayın az bekleyin.
Eksi bin. Kimden gördün? Doğru söylersen, doğru söylersen Royal Pass.
Emir'den de.
Ne oldu?
Zega. Senin